Evet muhabbet kuşu severler, şu an aktaracağım bilgiler muhabbet kuşu tırnak bakımıyla alakalı olacak. Biliyorsunuz muhabbet kuşlarında tırnak uzaması belirli bir zaman sonrasında oluyor. Ve bunu bazı arkadaşlarımız dikkatsizce kesmek durumunda kalıyorlar. Kestiği zaman da kan akması ve bu kanı durduramamaktan dolayı da hayvanlarımızı kaybedebiliyoruz. Bu nedenle öncelikle tırnakları keserken bu tırnağın içerisinde ince kıl kadar damarlar var. Bunları görüp damarı kesmemeye özen göstermek lazım. Ucundan kesmemiz gerekiyor tırnağı. Eğer oldu ki tırnağımızı bu şekilde kestik, sigara külü dökebiliriz üzerine. Ayrıca eczanelerde Tetra isimli kapsül ilaç var. Onu da alıp dökebilirsiniz ya da bir peçeteye sıkı sarıp kanı durdurabilirsiniz. O yüzden biliyorsanız uygun şekilde bu damarı kesmeden yapmanızı, bilmiyorsanız da bir veteriner ya da bir üretici vasıtasıyla bu kesim işlemini yapmanızı öneririm. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve abone olunuz. İyi günler dilerim.